Şu önlerini şuradan yukarısını keseceğim ki tavuk rahat girip çıkabilsin ama böyle güzel güzel giyinmiş ama tabi bunların içine ileride sap saman serilir ya da belki talaş koyarım gene. Bu tavuklar şimdi böyle yatıyor. Yani bir şey deyince engellemiş ablalar diyelim. Belki yumurta vardır. Sizce ne zaman yumurtlarlar? Bakalım ne olacak. Bir tur atalım bakalım. Yumurta yok maalesef. Selamlar tekrardan. Yine ben. Yine tavuklar. Yine biz. Serbest gezen tavuk kümesi kurulum maceramızda bugün dersimiz ve işimiz kolluk. Ben dersimi aldım. Şimdi onları uygulamaya çalışacağım. Elimdeki demirlerle katlı bir sistem yaptım. Yani 30-35 tane kolluk koyulur gibi duruyor buraya. Siyah kasalardan koyacağım. Şunlardan. Yani bunlara para vermedim. Marketlerden topladım. Bunları dizeceğim, yerleştireceğim. Bir bakacağız. Yani ağaçtan yapmak istemiyorum. Bu kümesi mümkün olduğu kadar, hatta belki de hiç bir şekilde bir ahşap parçası gelsin istemiyorum. Çünkü yani biti pireyi çok tetikleyen bir şey. İçinde yerleşebiliyorlar. Plastik ve demirle ilerlemeyi planlıyorum. Gücüm yettiğince. Bakalım ne olacak. Şimdi ben bu folluğu iskeletini bitirip kümese taşıyacağım. Ben bir kümese boşken daha bir şey taşımadan gireyim. İçeriği çok strese sokmadan. Belki yumurta vardır. Belki kılavuz almışızdır. Yani sizce tavukların durumunu zaten görürsünüz içeride. Daha önceki videolarda da göründü. Sizce ne zaman yumurtlarlar? Yani ilk yumurtayı sizce ne zaman alırız? Bununla ilgili fikrinizi yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü böyle bazen böyle alamayacak mıyız acaba? Lan kazıklandık mı? Gibi düşünceler <laughs> geliyor aklıma. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Buna bir sürgü ayarlayayım ben. Kızlar selam. Buna bir kapak yaptım. Çünkü akşamlar artık alıştıklarından herhalde dolayı bunun üzerine, yem kazanının üzerine tünemeye başladılar. Tünemek mesele değil de pisletiyorlar. O yüzden böyle bir çözüm bulduk. Fanımız çalıştı. Evet, şimdi bir kümeste ufak adımlarla gezelim. O arada da ben bir şeyler daha anlatmaya devam edeceğim. Belki vardır yumurta, bilmiyorum ki. Daha 22. mi 23. günleri galiba. Şimdi şu köşeden başlayalım. Genelde tavuklar böyle kuytu köşe yapar. Ha bu arada bu tavuklar şimdi böyle yatıyor. Bunun bir güzelliği, benim bu yemlik sisteminin dışında ben kılavuz alana kadar, yumurtada rutine binene kadar bu askı yemliklerden de koydum içeri. Çünkü bu şekilde hayvan her şekilde çok kolaylıkla yeme ulaşabiliyor. Suya ulaşmakta zaten bir problemleri yok. Bu sayede, bu askı yemlikler sayesinde de onlar geçici olacak. İstediği her an istediği yeme ulaşabiliyor. Çabucak yem tüketebiliyor ve sonra dinlenmeye çekiliyor. Sonra bir daha başlıyor aynı döngüye. Ya bunun avantajı bize bu oldu. Mesela eşelenmeye vakitleri kalıyor. İşte takılmaya, işte <laughs> dinlenmeye vakitleri kalıyor gün içinde. Böyle bir sistem kurarsanız 70 metrekare bir çadırda böyle Güzel güzel giyinmiş kadınlar. Otomatik yemlik hattı kurun ya da geçici olarak bu mavi gördüğünüz askı yemliklerden de koyun. Çünkü ben faydasını görüyorum. Hayvanlar yem için kaosa girmiyor. Bakın yemliklerin bazısı bomboş bile. Onlar çünkü yemiş ve buraya çekilmiş durumdalar. O yüzden ben böyle bir yöntem uyguladım. Belki ihtiyacı olan biri vardır, faydalansın. Şimdi bir yumurta arayalım bakalım. Buralarda bir şey yok zaten. Eşelenenler var. Yavaş hareket etmek önemli. Zaten strese meyilliler. Çok hızlı hareket edip de panik yaptırmaya gerek yok. Böyle bir tur atalım bakalım. Ne yapıyorsunuz orada? Yok bir şey. Buradan devam edelim. Burada da bir şey görünmüyor. Yani büyük ihtimalle yok da. Bu kasayı buraya koydum. Çünkü follukla birlikte kasa getireceğim için en azından rengine ve varlığına biraz alışsınlar. Zaten demir getirdiğimde bir stres olacak. Bari kasa stresi yaşamayalım. Bakın mesela altlığı çok kullandığımız için tavuklar buradan yerken etrafını hep eşelemişler. Yemlik <laughs> otomatik olarak yüksekte kalmış. Bunlar ipleri vardı ama onları da her seferinde aç kapa indir kaldır zor oluyordu. Ben direkt yere koydum. Onlar altlığı eşeledikçe zaten askılı yemlikler yükseldi. Bir de buraya bakalım. Burası su deposundan dolayı biraz daha karanlık. Gelirse ilk yumurta buraya gelir. Yavaş yavaş, sakin sakin. Yumurta yok maalesef. Beklentimiz 30-35 gündü. Zaten çok erken ama gene de ne olur ne olmaz diye bir bakalım dedik. Çünkü aralarında böyle çok iri olanlar var. Onlardan bekliyorum zaten. Atıyorum 30 tanesi falan öyle. Size bir de bir şey anlatmak istiyorum. Bu her yerde oluyor. Buna gergi teli deniyor. Böyle birkaç yerde ama aslında bu gergi teli değil. Bu telin bir mantığı var. Yemlik hattının üzerinde gördüğünüz tel var. Bu yemlik hattının üzerinde bir tel var. Gördünüz mü? Suluk hattının üzerinde de bir tel var. Orada diğer suluk hattının üzerinde de bir tel var. Yani bu tellerin bir mantığı var aslında. Sadece tel olsun diye konmuş değil. Çünkü tavuk konmak istese oraya her türlü zaten tünüyor. O teli zamanla gevşetir. Bizim bu tellerimizde ufak çaplı bir gerilim var. Elektrik var. Şurada bir şoklama cihazımız var çünkü. Şu ışığı yanan cihaz.
Bu şoklama cihazından bunlara çok düşük voltajda elektrik gidiyor. İlk başta geldiklerinde böyle tüneme eğilimi gösteriyorlardı bazısı. Çünkü geldikleri kümeste de bu sistem var bu arada. Yani daha büyük ölçekte. O yüzden aslında onlara tünememesi gerektiğini biliyorlar. Arada unutan oluyor herhalde. Tünemeye çalışıyorlar. Ondan sonra iniyorlar. Ama genel itibariyle artık oraya tüneme eğilimi kalmadı desem yeridir. Ama biz oraya şok telimize elektriği vermeye devam ediyoruz. Yani diğer demirlere etkilemiyor bu arada. Sadece burası için var. Ama bugünkü aklım olsa bu kenarlara ilk günler çok iyi yığılma yapıyorlar. Bu kenarlara da bir tur elektrik teli dönerdim. Yani üzücü oluyor gerçekten tavuklarınızı üst üste bulmak ve en alttakileri öldürmüş olmaları yani. O yüzden onu da yapardım. Şimdi folluk işine bakalım yumurta yoksa. Yine hani gördüğünüz tavukları genel olarak görüyorsunuz da diğer paylaşımlarımda da. Hani sizce ne zaman yumurtlarlar? Bakalım ne olacak. Yani yapmamak lazım tabii de. Bir gün böyle birine çok kızıp kötü şeyler söylediğimiz zamanlar oluyor biri hakkında. Yani hiç gözünüzü kaynak aldım bilmiyorum ama gözünü kaynak alsın deyin ya. Hani çok zor da kalırsanız bu arada. Yani genel olarak çok beddua etmek iyi değildir ama insanoğluyuz. Arada söylüyoruz. Gözünü kaynak alsın deyin. Gözünü kaynak alanlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. İşte yabancı ırk, ne bileyim, yumurta tavuğu, özel tavuk, ithal tavuk. Yani aldığımız şey dünyanın en iyi tavuğu da olabilir. Yani bizimki için demiyorum bunu da. Tavuk tavuktur arkadaşlar. Tavuk her zaman tavuktur. Meraklı. Hemen demire doğru şey yaptılar. Yeni bir şey geldi. Ben o kadar stres olmadılar bu arada taşırken de. Bu da hani alıştıklarını gösteriyor bana biraz. Oraya koyunca da büyük stres yaratmadılar. Gördüğünüz gibi keşfetmeye çalışıyorlar. Yani tavuk tavuktur. Ona göre bakmak lazım. Evet, daha narin oluyor bu cinsler. Yani çünkü yüksek verim, yüksek narinlik demek aslında. İnekte de bu böyle, koyunda da, keçide de. Yani minimum her şeyde ne kadar çok verim istiyorsak o kadar çok hassas bakmalıyız. Çünkü sonuçta yani kendi canlarından bir şey çıkartıyorlar ortaya. Bir aşağı atlar mısın? Sıkışıp kalacaksın orada. Şimdi birkaç tane kasa getirdim. Şimdi bu kasaları böyle yerleştireceğim. Şu önlerini şuradan yukarısını keseceğim ki tavuk rahat girip çıkabilsin ama yumurtlayınca da yumurta buradan kayıp gitmesin diye. Şurada bir set bırakacağım. Bakalım muvaffak olabilecek miyiz?
Tabii bu kasanın da buradan kaymaması için bunu sabitlemek gerekecek. Onun için de cırt tabir ettiğimiz plastik kelepçeler var. Şimdi ben bunları sabitleyeyim ve geri kalanları da kesip koymaya başlayayım. Adım adım ara ara burayı tekrar çekeceğim ama sizi o süreçte tavuklarla baş başa bırakayım. Bir şeylere benzemeye başladı. Tek hatam şöyle bir sıkıntı var. İçeride fazla alet edevat çalıştıramadım. O yüzden dışarıda yapıp gelmeye çalıştım ama sonradan ben içeride saç koyarım diyordum. İçeride çünkü spiral çalıştıramadım. Bayağı gürültüyle ilgili sıkıntıları var. Bence ama genel olarak yani matkap sesi vesaire o kadar etkilenmediler. Yani iyi iyi alışıyorlar ya, buna sevindim. Yani buraya çok sık gidip gelmek de belki bunların alışmasını biraz hızlandırıyor. İyi oldu. Şimdi bu saç kesilecek zaten oradan fazlası. Gene bu saç da kesilecek. Bu tepedeki saç da kesilecek. Üstüne çıkıp pisleyebilirler ama ya problem değil. Yapsınlar zaten saç. O yüzden sonrasında süpürür geçeriz. Elimde topladığım kasalar bitti. Hatta bir kısmı içeride şu an takılıyor. İnşallah yumurtlarsınız. Yani eksiğiniz buysa özür dilerim. <laughs> Muhtemelen vardır. Bir yerlerden çıkar evde de. Bulurum ben onu. Ama şimdilik yaptığımız iş bu. Yani akşam acaba içine doluşurlar mı? Bir sıkışıklık olur mu diye düşünüyorum sadece. Yani hepsini bu şekilde yapmayacağım follukların. Bu malzemeler elimde vardı zaten. Demiriydi, ıvır zıvırıydı. Kasaları da Metro Market'ten aldım. Onu da söyleyeyim. Metro Market'te bunları geri dönüşüm için bırakıyorlar. Ya normal vatandaş alıyor ya işte geri dönüşüm işinde çalışan insanlar alıyor. Bunlar geri dönüştürülüyor. O yüzden oraları değerlendirin. Biz ilk geldiğimiz zamanlar köye çuvalı bile dışarıdan parayla alıyorduk. Böyle ıvır zıvır şeyler çok değerli köyde, bakmayın. O yüzden atmıyorum genelde. Şimdi yani şükür geçirdiğimiz vakitten dolayı böyle ıvır zıvırımız etrafta bol miktarda var. Ben onlara bir şey uydururum büyük ihtimalle. Yani atmaya kıyamıyorsunuz, elbet bir gün işe yarar diye. Kime kısmet oldu bakın. Tavukların keyfi yerinde. Yani benim varlığım onları çok da rahatsız etmiyor. 1-2 matkap sesi de çok rahatsız etmedi. Fan sesine benziyor değil de spiral sesi biraz ürküttü. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama tabi bunların içine ileride sap saman serilir. Ya da belki talaş koyarım gene. Çünkü talaşın çok faydasını görüyoruz.
Onun dışında iyiyiz. Daha iyi oldu. Bak o saca vura vura gürültü yapıyorlar. Biraz da diğerlerini gürültüye alıştırırlar. İleride sıkıntı çekmeyiz. Düşünsenize bunlar içeridekiler yumurta yapıyormuş. Ben şimdi gidiyorum, bir saat sonra bir geldim yumurta. Vallahi mükemmel hissederim kendim herhalde. Yani evet, söylenen tarih daha gelmedi ama yani sürpriz. Daha 23 gün oldu. Ama neden olmasın yani, bazı iriler var içinde, bence yapabilir. Değil mi? Yapabilirsiniz ya. Soralım. Şu tarafa soralım mı? Yapabilir misiniz? Hey! Yumurta diyorum, yumurta. Bence yapın. Ay ay. Yani o kadar çok bu yarka satıcılar arasında dolandırıcı var ki işimizi ne kadar resmi yapsak, her şeyimiz kağıt üzerinde kayıtlı olsa da bir sıkıntı anında tüketici mahkemesine başvuracağım evraklarım var ama ya bu arada aldığım firmanın sahibi de hiç öyle biri değil bu arada. Hani böyle konuşuyorum ama işte bu diğer üçkağıtçılar yüzünden herkes zan altında kalıyor maalesef. Maalesef diyorum çünkü üzücü. Yani o kadar çok bütün dolandırıcılar buraya mı toplandı? Ya da herkes her sektörde en az %70 dolandırıcı mı var bilmiyorum. Çok üzücü bu. Yani bizim ülkemiz adına çok üzücü. Dünyada nasıldır bilmiyorum. Ama yani bu böyle olmamalı. Kayıtsız, merdiven altı üretimler. Gene merdiven altı da olsa üretim var. Bazısında hiç üretim yok. Yani ne kadının adamın kümesten haberi var, ne kümesin adamdan kadından haberi var. Ama böyle yapıyorlar. Hatta özellikle kadın kısmında biraz daha fazla. Bugün bir iki kişi yazdı bana da ben aldıkları yeri sordum. Yani bir şey deyince engellemiş ablalar diyelim bunları. Ayıp. Gerçekten çok ayıp ya. Hani insanlar bir hayalle başlıyor bu işlere. Bir para yatırıyor. Belki cebindeki son parayı yatırıyor. Belki olmayan parasından işte kredi çekiyor, borçlanıyor da yatırıyor. Yazık günah yani insanların bu kadar emeğiyle oynayıp sonra o paralarla sefa sürmek bilemiyorum. Şimdi birkaç soru da vardı. Neden makaslı olmadığı yönünde. Bir, maliyetten dolayı. İki, bu bölge için konuşuyorum. Evet, rüzgar biraz fazla ama ya bu borular da kalın. Ya bu bölgede makaslı sistem bu ölçekte bir çadır için en azından bence gereksiz. Hani kar yağar, üstünde yük olur. O zaman makas zaten şart gibi bir şey. Yani kar yağan bir bölgedeyseniz şart. Kar tutan bir bölge diyelim. Biz buraya yani en son herhalde 30 yıl önce sulu kar falan yağmıştır bulunduğumuz yere. Yani kar bile değil. Biz 4 senedir hiçbir şey görmedik. Geçenlerde güzel fırtına oldu burada. Yaklaşık 40 saat falan sürdü. Orada da hiç çadıra bir şey olmadı Allah'a şükür. O konuda sağlamlığı bayağı iyi. Ondan yana bir sıkıntı yok. Dediğim gibi kar yoksa da çok da makaslı sisteme gerek yok bence. Bu bencesi. Yani arada çünkü ciddi maliyetler var. Eğer az bir maliyet farkı varsa zaten o makas büyük ihtimalle normal çadır demirlerinden çok daha incedir. Yani makaslı sadece adı vardır o zaman da.
O yüzden bu sistem bize yetiyor. Tek isteğim yani daha sonrasında bu su deposunu ıvır zıvırı dışarı almak. Burada da bir yer açılması. Çünkü tavuklar büyüdükçe alanlar daralacak. Bir de ışık oralara tam ulaşmıyor. Ben o zaman söyledim ama pek dinleyenim olmadı. Işık oralara daha az ulaştığı için oraya daha çok kümeleniyorlar. Onun dışında yani çadırdan memnunum. Böyle güzel güzel giyinmiş kadınlar. Sızlık durumu var ama onu da firmayla görüştüm. Bir yalıtım malzemesi kestirecek, yollayacak. Onları artık ben burada yapacağım ya da yolları düşerse onlar yapacak. Bu yarka satıcılarında benim de başıma geldi. Araştırırken birkaç yerle görüştüm. Böyle güzel güzel giyinmiş kadınlar. Böyle ilk aradığınızda sanki 10 yıldır tanıyormuş gibi canımlı, cicimli konuşaraktan insanları zaaflarından faydalanmaya çalışıyor. Yani ayıp ya. Bunu kullanmayın bari. Gerçekten çok ayıp. Sonra alanlarla görüşüyoruz. 500-600 gram tavuk yollamışlar insanlara. Civciv belki de. Gerçekten çok ayıp. Ya hepsi komisyonculuk yapıyor, öyle söyleyeyim. Yani aralarında 10 tanesinin belki 2 tanesinin kümes vardır. Büyük ihtimalle biri de kaçaktır zaten. Yani onda birdir temiz dürüstü bulmak. Önemli olan onu bulabilmek. İşte o kısım çok zor. Dürüstünü bulsanız bu sefer diğerlerinden dolayı onunla ilgili böyle kötü şeyler düşünüyorsunuz. Sonra kendinizden utanıyorsunuz. Yani bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Varsa sizin fikriniz bu konu nasıl düzelir? Lütfen ben de bileyim. Çünkü bu her yerde böyle, yani bugün bir şey almaya çıksanız yola kazıklanacak mıyım korkusuyla yaşamak, yani bilemiyorum. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp.